Merhabalar sevgili çocuklar. Bugün de ilk grubumuzun son sesi N sesindeyiz. N. Bakın N, N, N. Araba çalışırken N, N yapıyor ya, oradaki N sesi. Mesela nar derken, anne derken, nine derken, nane derken ya da limon derken sonda, tren derken sonda kullandığımız ses çocuklar. N sesini nasıl yazıyoruz? Şimdi ona bir bakalım. Önce büyük N'dan başlıyorum. Büyük N'nin yine bu üst çizgiden başlıyorum. Yine alt aralığa inmeden yukarıdan aşağı, soldan sağ eğik bir çizgi ve yukarıdan aşağı düz bir çizgi. N sesi çocuklar. Yukarıdan aşağı, soldan sağa, tekrar yukarıdan aşağı. N. Peki küçük N nasıl yazıyoruz? Onu da yine E'yi, A'yı yazdığımız şu orta aralığa yazıyoruz. Yukarıdan aşağı bir çizgi, sonra böyle yuvarlak bir şekilde dönüyoruz. Yukarıdan aşağı dönüyoruz. Yukarıdan aşağı dönüyoruz. Küçük N çocuklar. Evet, küçük N. Evet çocuklar, N sesini öğreniyoruz. Bir de sizlere söylemem gereken bir şey, N sesini çıkarırken dilimizin üst dişimize dokunduğunu hissetmemiz lazım. Üst dişimizin arka kısmına dokunduğunu. N. Hadi sizler de deneyin. N. Bu şekilde çıkarıyoruz N sesini. Şimdi N sesiyle hece, kelime, ardından cümleler, ardından metinler oluşturacağız. Haydi başlayalım. E, N, N. Neymiş çocuklar? N. An, an. An. İn, in. Evet, artık biraz daha hızlandık değil mi harfleri birleştirirken? N, N, Ne. N, na, na. Ni, ni. Evet, hem de yazıyoruz. Şimdi burada iki heceden oluşan bir kelime var. A, na. A, na. Ana. A, na. Evet. Ni, l. Nil. Bakın çocuklar, zaten büyük harfle başlamışım. Nil diye bir kız ismi var. Belki de arkadaşınız vardır. Nil. Nil.
Şimdi K, N, kan. Evet, yaşam sıvımız kan. Kırmızı renkte değil mi çocuklar? Kan. Nal, nal. Bakın atların ayaklarına takılan nal. Burada da resmi var nalın. En, li. Neymiş? Enli. A, lan. Alan. A, lan. Evet. İ, nan. İnan. İ, nan. An, la. Anla. Anla. Evet, burada da bir hayvan ismi var. İnek. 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 Evet. Anne. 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 Evet, devam ediyorum. Ni, ne. Nine. Nine. Na, ne. Nane. Neymiş çocuklar? Nane. Çok faydalı bir bitkimizdir nane. Nin, ni. Ninni. Evet, bebeklere ne söylenir çocuklar? Ninni. Evet. Ekin. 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 Kene. Zehirlileri çok zararlı olan bir hayvan kene. Kalan. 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 Evet. Bakın yine büyük harfle başlayınca hemen aklınıza geliyordur özel isim olduğu. Yani belki de insan ismi değil mi? Nail. Nail. Çocuklar, Nail bir erkek ismi. Nail. Evet, burada da bir kız ismi var. Nalan. Nalan. Neymiş çocuklar? Nalan. Evet. Na kil. Nakil. Nakil. Evet, burada da bir erkek ismi var. Kenan. Kenan. Kenan.
Kal, kan, kalkan. Çocuklar, kalkan diye bir balık türü var. Kalkan balığı. Kalkan. Evet. Bakın burada da üç heceli bir kelime. E, L, nen. Elenen. Neymiş? Elenen. Evet. Şimdi kelimeleri yan yana okuyacağız. Hadi hep beraber siz de benimle birlikte okumaya çalışın. Anne, anne, na, ne, nane, ke, ne, kene, e, li, ne, eline, e, ni, ne, enine, i, nan, inan, na, lan, nalan, ke, nan, kenan, ka, lan, kalan, kalkan, kalkan, en, li, enli, ni, ne, ni, nineni, e, ki, ni, ekini, na, ne, ni, naneni, e, li, ni, elini. Evet, artık okuma çubuklarındaki cümlelerimizi okuyalım. Birinci cümlemiz anne, nane, al. Anne, nane, al. Nil, iki, inek, al. Nil, iki, inek, al. Ni, ne, ekin, ek. Nine, ekin, ek. Dördüncü cümlemiz Kenan, A, I, L, Ni, anla. Kenan, aileni anla. Na, il, ni, ne, ni, anla. Nail, nineni anla. Ekin, nal, al. Ekin, nal, al. Yedinci cümlemiz nalan, alana, in. Nalan, alana, in. Evet çocuklar, bol bol okuyup tekrar edelim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.